Uykuda yakalandı millet. Büyük bir sarsıntıyla, karanlıklarda. Ortalık mahşer yeri. Evlatlar var. Anneler, babalar. Hepsi oradalar. Uykudalar. Sesler var. Sesimi duyan var mı? Bu çığlıklar inletti gökleri. Uzanacak bir el ile yeniden hayata ve hayallerine dönüvermenin heyecanı ile, umudu ile. Sesler var. Sesimi duyan var mı? Arş titriyor bu ses ile. Küçücük bedenleriyle tonlarca ağırlık altında çocuk gülümseyerek uzatıyor elini yardımına gelenlere.